Selamlar arkadaşlar. Little Nightmare Chapter 1. Biliyorsunuz 2'yi oynadık, bitirdik. Şimdi sıra geldi 1'e. Ters adamız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Nerede kalmıştık? Ha, bayağı ara verdim bu oyuna. Birkaç gündür oynamıyorum. Çünkü Five Nights Freddy oynuyordum. Şimdi burada kalmıştık. Ha, bunu biliyorum. Tamam, karşıya geçeceğim. Bir asortik hareketler diyecektim. Rezil oldum. Şimdi gel bakalım oraya, temizlik arabası gel. Senle beraber beni tın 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 gidelim. Gölgeden gitmek gerekiyor. O göz yakalarsa çocuğu değişik şeyler yapıyor. Hoba, tamam. Git bakayım öteki tarafa. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Tamam. Hop. Artistik bir kayış. Ha, burada. Bu ne yapıyordu? Oy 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 oy, hop. Tamam. Ha, buradan tam bunun üstüne çıkacağız. Tamam. Burayı da hatırla. Ama buraları geçmiştim ama biraz geriye alıyor herhalde oyun. Çakmağımızı yakalım. Yeter yeter. Salladın yeter. Lan gel lan buraya. Bunlar da ne ayaksa bilemedim. Fare midir? Cüce midir? Tövbe yarabbim ya. Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ha? Ne oldu ki? Tamam. Kocaman bir merdiven. Ve sonu olmayan bir merdiven. Aha. Işık buradaysa ışığa gideceksin abicim. Işık buradaysa ışığa. Lan bızık gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha. Oo, gizli geçit. Gel bakayım. Geliyor mu? Gel. Gel yavrum, gel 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 gel. Tamam. Lan kapıyı değil aç. Aç kapıyı Veysel Efendi. Lan gel buraya. Vızık gel buraya. Kaçtı bak ya. Burada bir tane tabure ve bir tane düğme var. Bu düğmeye basınca, ha, basamadım.
Çocuklar uyuyor. Ha, kamera mı iş bu? La bunlar ne ya? Allah aşkına bunlar ne ya? Fare değil. Elleri ayakları var. Enteresan. Öteki resmimize geçelim. Videomuza, kameramıza geçelim. Bu ne lan? Hii, orada şişko bir şey var. O hiç sevmedim, hiç sevmedim, hiç sevmedim, hiç sevmedim onu. Korkutucu bir merdiven. Ürpertici bir merdiven var. Hadi lan bas kar, basacaksın sen de. Bu da en valla bu da en korkucuydu ha. Deş deş deş. Psikolojimizi bozmasın. Bitti mi lan? Bir tane ayna. Başka da bir şey çıkmıyor. Burada başka bir şey yok. Üst katlara gidiyorduk. Üst katlara gidelim. Üst katlara gidelim. Üst katlarda ne var? Hah, bızık gel buraya. Ay, gel buraya lan, koş lan, koş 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 koş. Nereye gitti lan o? Şu ne lan? Şşş. Bir dakika, gel buraya. Ha, kucağıma aldım. Direkt. Sıpa seni. Az daha yukarı gideyim. Çık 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 baba, çık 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 merdivenlere çık. Hop çık. Tamam. Anam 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 anam, bir sürü bızık. Gel buraya, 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 gel lan buraya. Aha. Buraya zıplamayacağına göre şu koltuğu şey. Koltuk ne abi, koltuk ne ya? Bavulu çekeyim. Ve kapı açılsın. Açıl susam açıl. Hop. Hop. Ah, zıplayamadım. Lan. Abi ben şu kapı açılır diye tahmin etmiştim ama. Ha, anahtar var. O anahtarı alacağız. Bir anahtar almak için bunca yolu çektiğimize aman. Şişeleri kırmayalım. Şişeler değer. Allah. Düştük ala. La düştük ala. Bu kapı açılıyor mu?
Yalnız duvardaki ikinci resme bakar mısın? Gözün yanındaki. Senin şeklini, şemalini, sıfatını ya sevsinler ya. Neydir o ya? Buraya takacağız. İkinci oyunda böyle anahtar taşıma daha kolay. Cebine katıyor. Koca anahtar da olsa cebine katıyor. Kendi boyunda anahtar da olsa cebine katıyordu. Ama bunda biraz daha değişik tabii ki. Ne la? Ha, oraya açacağız. Tamam. Aç baba. Gelsin. Şıp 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 şıp. Haydi. Kardeşlerim bak bu kadar oynuyoruz. Buraya kadar izleyen varsa zaten harbiden takipçidir. İzleyen varsa şimdi like'lara dokunursanız çok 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 sevinirim. Burada da düğmeye basacağız. Dışarıdaki maymunçuğumuzu alalım. Maymunçuk. Gel kaçım. Gel kardeşim. Seni atıyorum ama kusura bakma. Hop. Girelim. Güvenli yerimize girelim. Geldik. 9. kat. Giysiler, kıyafetler ve fareler. Ve aha. Ana benim adamın yine karnı sırtına yapıştı ya. Allah karnı gurul gurul durulduyor. Herhalde bu da oruç tutuyor ya. Yazık la, iftar o kadar. Allah'ım. <coughs> İftar oldu oğlum, iftar oldu bak, gece yarısı olacak, sahur yapacağız. Hadi sen de ye bir şeyler. Bir şeyler bulursan ye hemen. Affetme. Aga be, çocuğun karnı baksana ya. Açlıktan yerlere yapışıyor. Ufacık çocuğun canı ne? Anam, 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 anam. Tamam lan, bulur. Buralarda bir yerlere çıkar şimdi sana yem. Öteki ilk bölümde bir tane adam vermişti. Yemekhanedeki adam. Ana lan farelerin yediğini mi yiyeceğiz lan? Ama oraya girersek var ya sıkıntı sıkıntı. Biri gelir bizi yakalar. Bu boşuna koymamış. Tuzak, fare tuzağı bu. İnsan ye. Hayır orada değil, orada değil işte, çık. Orada değil abi, yapma bak. Azıcık akıllı ol ya. Azıcık kafa çalışsın ya. Niye gelmiyor ya? Al işte. Al. Al, biri kapadı. Kapama oldum. Adamın kapaması olduk.
Anam bu ne lan Allah aşkına ya. İlk filmde kafası uzuyordu. İkinci filmde kafası uzuyordu. Şimdi de eli uzayan var. Kalk. Kalk. Kalk yeğenim kalk. Kalk yeğenim kalk. Heh, böyle içeceğiz. Hop. Vur. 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 Oğlum sersemledin mi? Düş. Düş. Dur. Hadi oğlum. Oğlum bu tarafa ters. Ha. Ters tarafa yapayım. Benim hangi işim düz ki? Şuradan kaçalım. Adamın olduğu yere gitmemek lazım. Her zaman adamın olduğu yere gitmemek lazım. Çok uzağa attın. Amanin. Buradan buraya var ya bu Usain Bolt olsa yine atlayamaz. Geç. Öteki tarafa. Demek ki canavarın olduğu tarafa doğru tıpışlayacağız. Hoppa. Bir dakika. Şu geliyor mu? Bu zımbırtıya asılacağız demek ki. Bu zımbırtıya asılacağız. Buraya alttaki zaten çizgiler boşuna değildir. Alttaki sürünme işaretleri bunu buraya taşı diyor. O oyunun yapımcısı 10 numara yapmış. Saftirik adamlar için bile 10 numara. Ha, sallanıyor. Ha, iyiymiş ha. Sallamak isteyen. Yahoo! Anam. Aa, öldüm ya lan. Can çekişiyor. Aga be. Can çekişiyor. Demek ki sallanacağız abi. Sallanacağız. Sallanacağız. İyice sallanacağız. Sallanacağız. Vurduracağız kendime. Şunun tipi bir daha bakayım. Kafasının üstünü göz gibi gördüm. Belki de göz ha. Kalk kalk. Kalk. Kalk lan kalk. Uyuşuk şey. Ha, kurtulduk. Ha, pardon. Apologies. Gel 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 gel. Ayaklara dikkat. Ayakları sıkıştırırsan yandım vallahi. Onun acısı bir vallahi tarif edilemez. Hoppa. Hop. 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 Biraz ters asıldım ama.
Son atlayışı. Hop. Gel. Geçtim, iyi yok. Güzel. Ha, şuradan çıkacağız. Daha da çıkıyoruz ve burası. Mumu yakamadım onu öyle. Abi ne gıcırtı yaptın ya. Hoşuma da gitmedi değil ha. Anam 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 anam. Oğlum bu kör. Sadece duyuyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Aa, hayır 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 hayır. Lütfen lütfen lütfen. Hayır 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 hayır. Allah geldi lan geldi. Hayır. Aa, bu ne lan? Bu kör. Sadece duyuyor. O bezlerin üstünden gideceğiz. Lütfen lütfen. Haydi son bardak olsun lütfen. Yürü. Yemezler yavrum, yemezler. Yemezler yavrum. Sen istediğin kadar kokla. Yemez. Ha, kaç kaç kaç. Ha, kokla kokla yavrum. Buraya gelmez herhalde. Buraya gelmez artık. Öteki odada kaldın. Buraya gelme yani. Allah, bu sesi duyarsa yandık. Duymaz herhalde. Ananı da bir şey geliyor. Oğlum ayakkabının bolluğu ne lan? Savaş çıktı da ölenlerin ayakkabılarını buraya mı attınız? Ne yaptınız? Ben anlamadım ki ya. Yavaş! Yavaş! Öküz. İnsan var burada. Sen gibi davranın lan. Oğlum ne bu ayakkabı bolluğu bu? Ayakkabı fabrikası. Oha abi oha. Ayakkabının denizine göletine geldik ha. Yapıdık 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 gidiyoruz. Aa, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Oğlum. Oha, bu şey gibi lan. Jaws, Jaws var ya, köpek balığı filmi, onun gibi. Denizde değil yalnız, ayakkabının içinde. Gel yavrum gel. Hop. Anam anam buradan çıktı. Uy.
Nereye gideceğim? Şurada bir bavul var. Allah düştüm. Allah yakalar bu beni. Yakalar beni bu. Yakaladı da. Yakaları bırak, yakaladı da. Tamam kalk. Kalk bebeğim. Bu sefer demek ki zıplay... Ay, dur. Koş yavrum koş. Hızlı. Hızlı. Jaws geliyor. Ayakkabı Jaws'ı. Hiç durma. Yardır. Yardır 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 yardır. Yardır yardır yardır. Hiç durma. Allah kahretsin, yine zıplayamadım ya. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetiştim be. Oh. Ne oldu yavrum? Yetişemedim mi? Yırttım. Orayı kapattılar. Tek yol burası. Anam anam anam, hayır hayır, nerede götüreceksin? Allah kahretsin. Uy. Hayır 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 hayır. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç, gözünü seveyim. Uzun kollu şey geliyor. Hayır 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 hayır. Nereye geldim? Asansör. Şuraya girsem. Gir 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 gir. Görmüyor nasıl olsa. Burada beni bulamaması lazım. Bulma. Hayır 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 hayır. Hayır. Bulamazsın. Körsün sen. Engellilere saygım var ama sana yok. Tipe bak tipe, Allah aşkına tipe. Allah geldi geldi, parmaklarının ucundayım ha. Parmaklarının ucundayım. Anam anam dişlerini sıkıyor be, çok sinirlenmiş. Hoş. Ha fare fare fare. Ha fare. Ha farenin peşinden gittiler. Güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Nice. Nereye geldim lan? Nereye gitti oğlum onlar? Ha, buradan gitmiş. Aha. Aşağı düşer miyim? Düştüm bile. Nereye geldim? Fare var burada. Yukarıda da zımbırtı var. Sıkıntı büyük. Aha.
Yukarıda. Tipe bak. Bu ne biçim tip? Buraya, ha, tamam, buradan çıkacağız. Işık vermişler. Bir dakika şimdi. Hadi buradan çık. Tamam, devam. Devam. Güzel. Allah Allah Allah. Tam duydu. Kaç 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 kaç. Duydu duydu. Kolu geliyor, kolu geliyor. Kaç. İttir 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 ittir. Git. Çık çık çık. Şuradan çık. Oh. Tamam, buradan kurtulduk. Güzel kurtulduk. Nice kurtulduk. Yalnız hala bizi takip ediyor. Bir yerlerde var. Ama nerede? Yok canım artık. Yok canım ya. Yukarı gitti. Buradan gitmemi söylüyor. Anam. Gelir mi? Gelir mi? Anam geliyor. Anam geliyor. Şuraya girem. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, geldi, geldi. Kokluyor, kokluyor. Deli gibi kokluyor. Oğlum kurt musun sen? Neysin böyle ya? Bir dur bir ya. Bir dur, tamam. Aha. Demek ki arada çalarsa öyle hareket yapıp ondan kurtul. Hah, koş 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 koş. Anam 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 anam. Kapıyı açacağız. Bu kötü. Baya bu iyi değil. Gerçekten iyi değil. Bunu alsam. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Hissettim acaba? Yo yo yo, hissetmiş hissetmiş hissetmiş. Hem de çok hissetmiş. Lan aç. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ha, buraya tırmanacağız mı?
Lütfen lütfen. Son bardak olsun lütfen. Vallahi bütün kitapları düşürdük bizi, bu var ya uyanır. Uyanır bizi yakalar. Yaklaş bana piyano. Yaklaş bu bana. Hoppa. Heh, al. Al işte. Baba baba hareket ediyor. Bak bak bak. Psikopat hareket ediyor aşağıda. Oğlum dikkat et. Bütün kitapları düşürdün şimdi. Burada. Buradalar. Şuraya bir tane şey lazım bana. Kol lazım. Oğlum beni hissediyor mu ya? Manyak herif ya. Beni hissediyor mu? Ne yapıyorsun ya? Anam anam. Valla burayı düşürürsem kötü. Hayır. Bir gider misin artık? Ne oldu lan? Abi nereye geldik biz ya? Aha gol. Sıçtık. Televizyon çalışıyor mu? Bu şapka takılıyor mu lan? Ben bunu nasıl açacağım? Bu kapı açılıyor mu? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Aa, gürültü yapacağız. Vallahi gürültü yapacağız ha. Televizyon çalışıyor mu? Televizyon çalışması lazım.
Geldi. Geldi. Hayır. Tamam tamam tamam. Abi ne yapacağız ya? O yeter ya, bu kadar yeter. Gözlerim ağrıdı. Sahur vakti geldi. Sahurda oynuyorum. Vaktim yok çünkü. İnşallah en kısa zamanda da devamını getireceğim. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. İyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.